Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinin bir bölümünü daha geride bıraktık ve yeni bölümde yine inanılmaz olaylar yaşanacak. Her anı heyecan dolu olan bu dizi, izleyiciyi adeta şoka sokacak detaylarla geliyor. Demir'in Zerrin'i istemesiyle birlikte Kaya'nın sabrı taşacak ve öfkesine yenik düşerek Demir'i vuracak. Bu olay her şeyi altüst edecek. Kaya hapse geri dönerken orada Şahin'le karşılaşacak. Ama asıl büyük tehlike şimdi başlıyor. Ecmel bu ikiliyi birbirine düşürmek için devreye giriyor. Kendi oyununu kurarak Şahin ve Kaya'nın arasındaki savaşı başlatıyor. Peki bu hesaplaşmanın kazananı kim olacak? Alya ve Cihan'ın boşanma süreci ise giderek karmaşıklaşıyor. Mine bu ayrılığı hızlandırmak için son kozunu oynayacak ve intihar tehdidinde bulunacak. Alya, Mine'nin bu hamlesinden fazlasıyla etkilenirken, Cihan ise bu duruma temkinli yaklaşacak. Çünkü daha önce de aynı yöntemle Alya ile Cihan'ın evlenmesini engellemeye çalışmıştı. Peki bu sefer Mine amacına ulaşabilecek mi? Öte yandan Pakize'nin hikayesi de şaşırtıcı bir hal alıyor. Evde çalışan Pakize hiç beklenmedik bir şekilde Kaya'ya aşık oluyor. Bu durum olayların seyrini tamamen değiştirebilir mi? İzleyiciyi büyük sürprizler bekliyor. Dizinin reytingleri oldukça iyi gidiyor ama final yapacağına dair söylentiler yayılmaya başladı. Bu durum sadece izleyicileri değil, bizi de endişelendiriyor. Uzak Şehir'in final yapmasını istemeyenler destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilir ve yorumlara kırmızı kalp bırakarak desteklerini gösterebilirler. Yeni bölümlerde duygusal sahneler tavan yapacak. Alya, televizyonda bir video izleyecek ve o an hem kendisi hem de Cihan gözyaşlarına boğulacak. Peki, Alya hangi büyük sırrı öğreniyor? Çoğu izleyici görüntülerin Meryem'le ilgili olduğunu düşünüyor ama durum çok daha karmaşık. Büyük ihtimalle Alya, Cihan ve Meryem'in yıllar önceki düğün görüntülerini izleyecek ve o an Cihan'ın babasının ölümüne dair saklanan gerçekleri öğrenecek. Alya'nın bu görüntüler karşısında vereceği tepki, Cihan'la olan ilişkisini derinden sarsacak. Ama Mine boş durmayacak. İddialara göre Mine bir anda hamileyim yalanını ortaya atacak ve Cihan ile Alya'nın arasını açmaya çalışacak. Peki Cihan bu yalana inanacak mı? Alya ve Cihan'ın ilişkisi bu olaydan nasıl etkilenecek? Boran ile ilgili büyük sırlar da ortaya çıkmak üzere ve en büyük sürprizlerden biri Fikriye karakterinin diziye dahil olması.
Nursel Köse'nin canlandırdığı bu karakter, Alya'nın annesi olarak diziye katılıyor ve ortalık karışıyor. Alya'nın geçmişiyle yüzleşmesine sebep olacak bu gelişme, güç dengelerini tamamen değiştirecek. Fikriye, Alya'nın her adımına müdahale ederken, ardı arkası kesilmeyen entrikalar yepyeni oyunları tetikleyecek. Demir ve Zerrin evleniyor ama bu sadece bir prosedür değil. Bu evlilik Zerrin için bir hapishaneye dönüşecek. Şahin, hapisten çıktıktan sonra Zerrin'i kurtarmak için harekete geçecek. Ancak Demir'in silahlı adamları her köşede onu bekliyor olacak. Şahin tek başına ne yapabilir? Belki de Kaya ile Şahin'in ortak planı her şeyi değiştirebilir. Ve Kaya ile Nare arasındaki bağ tamamen kopacak. Kaya artık Nare'yi bir kardeş olarak değil, bir düşman olarak görecek. Peki, Nare'nin sakladığı büyük sır sadece Kaya'yı mı etkileyecek? Hayır. Bu sır Şahin'i de altüst edecek. Şahin, yıllardır bilmediği bu gerçeği öğrenmek için her şeyi göze alacak ama bu hesaplaşma hiç kolay olmayacak. Alya ve Cihan'ın ilişkisini temelinden sarsacak olan gerçekler birer birer gün yüzüne çıkarken, Ecmel'in Bora'nın oğlu olduğu gerçeği dizideki tüm dengeleri değiştirecek. Eğer Uğur bu sırrı açığa çıkarırsa, Alya ve Cihan'ın bağı geri dönüşü olmayacak şekilde zedelenebilir ve artık